Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu an belki de Türkiye'deki en fantastik kutu açılışını yapacağız. Ortada fiziksel bir kutu yok. Çünkü bu kadar büyük bir kutu bulmak çok kolay değil. Ama inanılmaz bir teknolojiden bahsedeceğim sizlere. Yıllar önce teknoloji dünyasında ilk videosunu benim çektiğim Altay tankını göstereceğim sizlere bakın. Hemen arkamda artık seri üretime gidecek yeni nesil Altay tankı var. Biz buna aslında Altay 2.0 diyebiliriz. Yeni Altay diyebiliriz. Çünkü ilk gösterilen prototiple kıyaslandığı zaman gerek tasarım anlamında gerekse de kullanılan teknolojiler anlamında önemli yenilikler var. Gelin detaylara geçelim isterseniz. Kurtuluş Savaşımızın dönüm noktalarından biri de Büyük Taarruz ile İzmir'in Yunan işgalinden kurtarılmasıdır. İşte bu başarının mimarlarından biri de Orgeneral Fahrettin Altay'dı. Onun komutasındaki 5. Süvari Birliği İzmir'e girmiş, Yunanlıların geri çekilmesini sağlamıştı. Fahrettin komutanın soy ismini Ulu Önderimiz Atatürk vermişti. Çünkü İzmir'deki maçta İngiliz donanmasını mağlup eden Altay takımından çok etkilenmiş, soyadı kanunu çıktığı zamanda da Altay gibi şanlım ve şerefli günler dilerim demişti Fahrettin komutana. Şanlı ordumuzun ana muharebe tankı olacak Altay adını işte bu komutandan, süvarilere liderlik eden Fahrettin Altay'dan alıyor. Bu özel detayla başlamak. Başlamış kendi insanlık tarihinin en büyük destanlarından, en büyük zaferlerinden biri olan Kurtuluş Savaşı'mızı bir kez daha anmak istedim. Şimdi isterseniz Altay tankına geçelim. 2007'de temelleri atılan Altay projesi uzun ve çetrefilli bir süreçten sonra artık son dönemece girmek üzere. İlk kez 7 sene önce tanıştığım teknoloji dünyasında ilk videosunu zannedersem benim yaptığım Altay tankı için geçtiğimiz günlerde davet aldım. Ve çok sayıda basın mensubu ile birlikte BMC savunmanın toplantısına katıldım. Samimi olmam gerekirse şaşırdım. Çünkü ilk defa böyle bir savunma toplantısına davet aldım. İlk defa bir savunma ürünü hakkında bu kadar detaylı paylaşımların yapıldığını gördüm. Çok sayıda notum var. Tasarımdan tutun da üretime kadar pek çok sürece tanıştım. Ettim. Beyaz yakalı ya da mavi yakalı. Çok sayıda Türk gencinin büyük bir gurur ve heyecanla çalıştığını gözlemledim. Peki ben neler öğrendim? Mümkün olduğu kadar önemli kısımları paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Öncelikle şunu ifade etmek önemli: Altay tankının fikri mülkiyetleri, yani tüm hakları devletimize ait. Zaten her şeyi belirleyen ve kontrolleri yapan da savunma sanayi müsteşarlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri. Üretim aşamasında herhangi bir yabancı görev almıyor. Kesitlerde herhangi bir yabancı bulunmuyor. BMC savunmada tüm süreci devletin isterleri çerçevesinde yürütüyor. Altay tankının seri üretimi Ankara'da yapılacak. Bu değişimin önemli bir sebebi var. Çünkü öncesinde Karasu'da yapılması planlanıyordu. İşte bu değişimin sebebi savunma sanayi kümelenmesinin çoğunlukla Ankara'da olması. Yani işbirliği yapılan kurumlarla daha yakın, daha etkin ve entegre bir işbirliğinin yürütülmek istenmesi. Sonucunda Altay pek çok bileşen oluşuyor ve çok sayıda şirketin dahil olduğu kolektif bir çalışmayla hayat buluyor. Sizler gibi benim de en çok merak ettiğim konu projenin gecikme sebepleriydi. Aslında biri değil, birden fazla sebebi var bunun. Kuşkusuz en büyük sebep Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu bazı harekatların gerekçe gösterilerek uygulanan ambargolar oldu. Çünkü bu sebeplerle planlanan ilk güç grubu ve bazı alt sistemler temin edilemedi. Tüm bunlardan dolayı projenin yol haritası yeniden şekillenmek zorunda kaldı bir yandan yeni bir güç grubu için arayışlar başladı. Diğer taraftansa olası yaptırımlara karşı hem motor hem de mümkün olan tüm alt sistemlerin yerleştirilmesi için de çalışmalar başlamış oldu. Altay tankının teslim edilecek ilk örnekleri Güney Kore'den temin edilen güç grubuyla olacak. Bu arada güç grubu dediğim sadece motor değil. Aynı zamanda transmisyon, yani aktarma organları ve soğutma bileşenlerinden oluşuyor. 2025 için planlanan seri üretim ilk tanklar da Kore orijini güç grubuyla envantere girecek. Ancak her şey planlandığı gibi giderse BMC Power tarafından geliştirilen Batu isimli yerli motorun 2026'da devreye girmesi bekleniyor. Bu arada motorun prototipleri hazır, testleri devam ediyor. Hatta çalışan bir motoru biz de gördük. Ancak gizlilik esasları sebebiyle kayıt almamamız ve paylaşım yapmamamızı rica ettiler. Bir başka önemli konu ise Altay tankını artık yeni Altay deniyor olması. Çünkü aradan geçen süre zarfından hem pek çok bileşen yerleştirilmiş hem de ordumuzun gerek gözlemci olduğu gerekse de bizzat yürüttüğü operasyonlardan elde edilen bildirimler çerçevesinde çeşitli güncellemeler yapılmış. Sonucunda muharebe doktrinleri değişiyor. İnsan sava araçlarının daha fazla rol aldığı yepyeni savaş teknikleri söz konusu. İşte bu yüzden ordunun demir yumruğu olacak Altay tankı da modern muharebe koşullarına göre gözden geçirilmiş. Çeşitli iyileştirmeler yapılmış. Almanların getirmiş olduğu ihracat yasağı ve lisans engellemeleri sonrasında yapılan yerleştirme çalışmaları ve eklenen yeni özellikler şu şekilde. Değiştirilen güç grubu, aktif koruma sistemi, güçlendirilen zırh sistemi, yenilenen atış kontrol sistemi ve yenilenen araç kontrol sistemi. Hatta yerleştirilen bileşenleri özetlemem gerekirse şunları gösterebilirim. Hız azaltan, ikinci derece görüş sistemi, nişancı, palet, rotor, kule çember dişesi, mühimmat rafları, periskoplar, yakıt ve hidrolik pompaları, mobil gizleme ağ, çekici kanca soğutma yeleği, koaksiyon makineli tüfek ve hidrolik kavrama ve şaf gibi bileşenleri gösterebilirim. Bunlar çoğunlukla Almanya'da Koreli bileşenlerden oluşuyordu. Ama hala hazırda yerleştirilmiş durumdalar. Projeyi yakından takip edenler biliyor. Altay tankının ilk fazı olan prototip geliştirme görevi koç grubu şirketlerinden otokar savunmaya verilmişti. Toplantıdan öğrendiğim kadarıyla seri üretim görevi BMC savunmaya geçince prototip sürecine görev alan otokar çalışanların bir kısmı da projeyle birlikte BMC savunmaya geçiş yapmış. Canlı ve kanlı görme şansı bulduğumuz yeni Altay'ın gelecek sene tamamlanması beklenen testlerden sonra seri üretime girmesi 2025'te de envanterdeki yerini alarak ordumuz içerisindeki görevine başlaması bekleniyor. Verilen bilgiye göre seri üretime giden süreç 10.000 kilometrelik bir test maratonu ile tamamlanacak. Tankın yetenekleri pek çok koşulda sınanmış olacak. Yine toplantıda yapılan açıklamaya verilen bilgilere göre yeni Altay tankımızla ilgilenen başka ülkelerde bulunuyor. Ancak bu konuda son sözü devlet söyleyecek. Yani izin verilmesi halinde dost ve müttefik ülkelere Altay tankın ihracatı da söz konusu olacak. Zira şimdiden ilgi duyan ülkelerin olduğunu açıkladılar. Sizin düşündüğünüzü ben de düşünüyorum. Yani insan savaş araçları, silahlı insan savaşlarının kullanımı bu kadar artmışken yani tanklar eski önemine ya da caydırıcılığına sahip mi? Bunu koruyor mu? Ben de merak ediyorum. Ancak etkin bir muharebe gücü, güçlü bir kara gücü olmadan tamamlanamaz. Bugün pek çok ülke elindeki tank filosunu yenilemek, güncelleştirmek ve güçlendirmekle meşgul. Örneğin Amerika, yeni nesil Abrams tanklarının hibrit güç grubuyla çalışmasını planlıyor. Hem daha hafif, hem daha verimli, hem de daha çevik olup aynı zamanda ses izini azaltmayı planlıyor. Buradan hareketli. Ben de bir soru sordum. Altay tankının geleceği için ileriye dönük bir elektrifikasyon, elektrik dönüşüm planı var mı diye sordum. Grubun kendi içerisinde yeni nesil güç sistemleri için araştırma yürütüldüğünü söylediler. Ancak devletin bu yönde bir ister ortaya koymadan ya da görev vermeden bunun somutlaşmayacağını ifade ettiler. Çünkü Altay tank yani milli ana muharebe tank projesi devletin isterleri ve kriterleri çerçevesinde ilerleyip gelişiyor. Dolayısıyla devlet görev verdiği anda bu konuk çalışmaların hızlanabileceği yönde bir izlenim edindim bu toplantıdan. Hatta 3 aşağı 5 yukarı benzer şey şeyleri Altay tankına uygulanabilecek otonom sistem ve teknolojiler için de söyleyebiliriz. Evet tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şunları söyleyebilir ya da şunları özetleyebilirim. Yapılan açıklamalara göre Altay tankı ya da yeni Altay tankı 2024'deki test sürecinden sonra seri üretime başlayacak ve 2025'te envanterdeki yerini almış olacak. Üretimi yapılacak ilk tanklar Kore'den gelen güç grubuyla bantlardan inecek. Ancak 1500 beygir güce sahip olan V12 mimarlı yerli motor Batu da devam eden testlerin durumuna bağlı olarak 2026 yılında Altay tankına görev almaya başlayacak. Yani her şey planlandığı gibi gidersem 2026 itibariyle Altay Tankı yerli motor Batu ile çalışacak. Tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken benim için gerçekten heyecan verici bir toplantıydı. Altay Tankı'nı kanlı canlı görme, sesini duyma, hareketlerini izleme şansı yakaladım ki bunlar gerçekten çok önemli çok kıymetli. Çünkü ben de pek çoğunuz gibi uzun süredir Altay Tankı'nı mümkün olduğu kadar takip etmeye çalışıyor. Bir an önce çıkması ve envantere girmesini bekliyordum. Videonun başında ifade ettiğim üzere 2016 yılında Altay Tankı'nı gören teknoloji dünyası, evet savunma sanayini söyleyemem belki ama teknoloji dünyasında belki de ilk videosunu yapan içerik üreticisi olmuşum. Dolayısıyla şimdi hareket eden 23 Nisan'da ilk teslimatları ordumuzun test etmesi için teslimatları yapılacak iki tane tankın seri üretim hatlarını izlemek ki güvenlik sebebiyle bunların kaydını yapamadık ama hem o tankların üretim sürecini görme hem de üretim sürecinde çalışan Türk mühendislerinin genç teknikerlerin o heyecanına o gururuna şahit olma gerçekten çok keyifliydi. Bu açıdan da ayrıca memnun ve ayrıca mutlu olduğumu ifade edebilirim. Evet artık kapanışa doğru gelirken eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız ve henüz değilseniz abone olarak kanalıma destek olabilir. Sosyal medyada Twitter, Instagram ve TikTok'ta ErdozZay ya da FX57 yazarak bana ulaşabilirsiniz. Sevgili dostlar, vaktinize sağlık diyorum. Bir başka videoda görüşene kadar şimdi hoşçakalın kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla